Tulum Hayri, bırakın inekler gibi ezberlemeyi de bir kolayına bakalım dedi. Refüze, en iyisi suflör, otursun Kalem Şakir ön sıraya yavaştan okusun. Buna ilk karşı çıkan Kalem Şakir oldu. Piyale İhsan'ın gözleri bozuktur ama tazı gibidir kulakları. Domdom Ali, mademki gözleri bozuktur tahtaya yazarız şiiri. Tahtaya başımızı çevirince kuşkulanır, Haşim'in şiiri bu, farkına varırsa tükürür çarkımıza. Herkes Tulum Hayri'nin bir şey yumurtlamasını bekliyordu. İri iri yazarız bir kağıda dedi. Kürsüye geçip oturunca Palamut bir dümenle kalkar, raptiyeyle tutturur kürsüye. Yüzüne baka baka okuruz ha, nasıl? Tamam oldu. Yaz bakalım Şakir, kaim bir uçla, yaz, İnek Şaban bile görsün. İnek Şaban'ın gözleri çok bozuktu. Kürsüdeki kağıdı değil, kürsüdeki Piyale İhsan'ı görmesi bile kuşkuluydu. Bana sizden hayır yok dedi. Başladı güldür güldür o beldeyi ezberlemeye. Piyale geldiği günden beri edebiyat kalkmış, yerine Ahmet Haşim gelmişti. Nesir örnekleri bize göre Frankfurt Seyahatnamesi, şiir örnekleri de Piyale ile Göl Saatleri. Kalem Şakir çift yanlı kağıda iri iri o beldeyi yazarken Hababam sınıfının keyfi de yerine gelmişti. Sabah etüdü gergin havasından sıyrılmış, herkes günlük işlerine dönmüştü. Tulum Hayri yüzünü sabunladı, yalın jiletle makinesiz tıraşa başladı. Refüze bir boyunbağını ters yüz ediyordu. Yıkılmaz Hadi, sebebi hayatım babacığım diye başladı mektuba. Mektupta coğrafya kitabının bittiğini, yenisine başlayacağını, onun için 12 lira kitap parasına ihtiyacı olduğunu yazıyordu. Sidikli Turan yazdığı akrostişe S harfiyle başlayan kelimeler arıyordu. İnek Şaban başını tavana kaldırarak boyuna tekrarlıyordu. O belde. Kim bilir hangi kıt'ayı muhayyelde. İnekliğini göstermiş, sonuna kadar su gibi ezberlemişti. Bütün kafasızlar gibi ezber işlerinde yoktu üstüne. Piyale derse girdiği zaman Hababam sınıfı piyesin ne şekilde sahneye konulacağını merakla bekleyen aktörlerden farksızdı. Kürsüye geçip oturunca otoriter görünmek çabasıyla duvar gibi gözlüğünün altından Hababam sınıfını gözden geçirdi. Nasıl dedi, hazır mısınız? En yerinde soru da buydu. Hazırız dedik. Gerçekten de hazırdık. Bütün zorumuz kağıdın kürsüye raptiyelenmesindeydi. Palamut kalktı. Bütün gözlerin kendi üzerinde olduğunu bildiği için yürüyüşünde biraz da çalım vardı. Piyalenin ta burnuna kadar sokuldu, burnuna kadar değil, kulağının dibine kadar. Efendim dedi, affedersiniz müthiş karnım ağrıyor. Neden, soğuk mu aldın? Palamut ceketinin eteğinden şiirin yazıldığı kağıdı çıkarmış raptiliyordu. Dün akşam fasulye vermişlerdi de hala kendime gelemedim. Canım sade sen mi yedin bu mereti? Efendim ben fazlaca yemiştim de.
Tamam, kağıt yerini bulmuştu. Müsaade ederseniz 5 dakika. Palamut dışarı çıkmış, az sonra da geçmişti yerine. Ferahlamıştı ama bu ferahlık Piyale'nin aklına gelen nedenlerden değildi. Kara kaplı çıkmış, gelişigüzel bir numaraya parmak basılmıştı. 624. Güdük Necmi çıktı, kürsünün karşısına dikildi. Boyu kürsüden daha yüksek olmadığı için tam gözlerinin hizasında kalmıştı. Oku, o belde. Güdük yarım adım öne giderek gözlerini ayarladı, başladı okumaya. O belde, kim bilir hangi kıt'ayı muhayyelde. Bir iki görüş hatası yüzünden küçük bir aksama ile bitirdi. Otur dedi, fena değil. Sana defterin başka sayfasına geçti. Piyale İhsan maymun iştahlıydı. 244 diye sınıfa seslendi. Bu da Hayta İsmail'di. Oku dedi. Tam o belde diye başlamıştı ki, dur dedi, kimin şiiri bu? Kimin mi? Kimin olacak, Namık Kemal'in. Ne? Bir bozukluk olduğunu anlamıştı. Rüzgar gibi ön sıradan bir fısıltı geçti. Ahmet Haşim efendim, yanıldım. Açıp bir kere olsun okudun mu? Su gibi ezberledim. Oku. Takılmadan okudu da. Piyale yumuşamıştı. Aferin, çalışmışsın. Sonra Refüze kalktı, peşinden Sidikli Turan, arkadan da Domdom, Kalem Şakir, Nuri, nihayet Tulum Hayri. Hayri Hababam sınıfının en iyi şiir okuyanıydı. Tam Piyale İhsan'ın istediği biçimde okudu. Tulum'a hiç gitmeyen romantik bir okuyuştu bu. Melali anlamayan nesle aşina değiliz dizesinde Piyale'nin gözleri yaşarmıştı şiir bittiği zaman. Oku dedi, baştan bir daha. Bu kez inadına daha da dokunaklı okumuştu. Piyale kendini tutamadı, sarıldı mendile. İşte dedi, Haşim böyle ezberlenir. Sonra tepeden tırnağa gözleriyle okşarcasına kaç saat ezberledin diye sordu. Bir okuyuşta. Bir okuyuşta mı? Nasıl olur bu? Ben öyleyimdir. Bir okuyuşta ezberler, çok geçmeden de unuturum. Çok tuhaf bir hafıza tipi. Evet hocam, kendi tipim gibi. Hafıza tipim de çok tuhaftır. Bir 10 kişi daha kalktıktan sonra sıra İnek Şaban'a gelmişti. Kürsünün dibine kadar sokulduğu halde kağıdı göremiyordu. Piyale İhsan ters ters baktı. Gel ağzımın içine gir. Domdom dayanamadı. Ulan inek bas geri dedi. Boynuzun yırtacak kağıdı. Nasıl olsa göremeyeceğini anlayan Şaban kıçın kıçın ta kapının yanına kadar çekildi. Oku, o belde. Kim bilir hangi kıtada. Ne? Kim bilir hangi kıtayı, gerisi muhayyelde. İnek Şaban al baştan etmiş, o hızla kemküm de olsa sonunu getirebilmişti. Yanlışsız ezberlemişti ama tulumdan sonra okuması büyük şanssızlıktı.
Otur dedi, sana 2 veriyorum. Gelecek ders kaldıracağım. 8'den 9'dan aşağı not alan olmamıştı oysa. İnek Şaban kuyruğuna baka baka geçti yerine. Bir şeye kızıyordu ama neye kızdığını, kime kızdığını kendisi de bilmiyordu. Piyale defterini koymuştu cebine. Oh, kurtulmuştuk. Şimdi kürsüden inecek, raptiyelenmiş kağıdı mutlaka görecekti. Ne yapmalıydı? Kürsüye en yakın yerde Kalem Şakir oturuyordu. Kürsüden iner inmez arka sıralardan lafa tutmalı, hemen sökmeliydi bu belalı kağıdı. Oh, bu işte başarıyla bitmişti. Kalem Şakir elinin çabukluğunu göstermekte gecikmedi. Bir iki voltadan sonra Piyale İhsan tam kürsüye geçmişti ki kapı 3 kez vuruldu. Servet-i Fünun devrinden kalma şık bir bay girdi. Müfettiş, arkasından da bizim müdür. Takdimden sonra müdür geldiği gibi çekip gitti. Şaşkınlıktan pencerenin yanına kaçan Piyale İhsan'a, "Rica ederim" dedi, "kürsüden inmeyin, devam edin dersinize." Piyale akıl edip defterini çıkarmıştı. "Şiir okuyorduk efendim" dedi. Haşim'in beldesini. Çok güzel efendim, ben de çok severim bu şiiri. Piyale İhsan'ın bir ziyafeti edebiye vereceğinden hiç kuşkusu yoktu. Defteri karıştırdı, Tulum Hayri'yi aradığını biliyorduk. Bir türlü numarasını anımsayamıyordu. Evirdi, çevirdi, defteri bulamadı. Palamut yavaşça, "Ulan kalk" dedi, "seni arıyor işte." Ama tulumda hoşafın yağı kesilmişti. Piyale defterden bulamayınca sıraları taramaya başladı bakışlarıyla. Tulum tam siper oturduğu için aşırtmaca da baksa görüneceğe benzemiyordu. Piyale dayanamadı, kürsüden indi. Sıraların arasında dolaşırken Tulum Hayri'ye rastlayınca rahat bir nefes aldı. Teftişin resmi havasına yakışır bir nezaketle, "Buyurun siz kalkın" dedi. Hayri ister istemez kalkmıştı ayağa ama sıradan bir adım atamıyordu. "Buyurun çıkın." Bir adım atıp dışarı çıktı. Piyale dayanamadı. "Gelin canım şöyle ortaya." "Efendim" dedi, "beni bu ders affedin. Sebep? Çalışamadım." "Ne, çalışamadın mı?" "Evet efendim, çalışamadım." "Canım sana bir şey soracak değilim. Şiir okuyacaksın." "Şiir mi? Şiir tabii. Hani şu geçen ders verdiğim beldeyi." "Ah, çok özür dilerim, ben o şiiri ezberleyemedim." "Nasıl ezberleyemedin mi?" "Evet efendim, ezberleyemedim." "Canım nasıl olur, aklım almıyor." Piyale şabanlaşıp kalmıştı. Nasıl olurdu bu? Unutmuş muydu yoksa mahcupluktan mı okuyamıyordu? Şaşkın şaşkın yüzümüze bakınırken bir ara gözü Güdük Necmi'ye ilişti. Çoktan razı olmuştu ona. "Siz kalkın" dedi. Güdük öyle tulum gibi nazlanmadı. Hemen kalktı çıktı ortaya. Piyale'nin biraz olsun keyfi yerine gelmişti. Gitti kürsüye kuruldu. "Oku" dedi. "Neyi efendim?" "O beldeyi." "Onu bilmiyorum efendim." "Neden? Nasıl olur bu?" Güdük Necmi boyundan büyük bir laf etti. "Haşim'den hiç hoşlanmam. İsterseniz Yahya Kemal'den okuyayım. Mesela Vuslat'ı."
Bu cevap küfür gibi gelmişti ona. Git dedi, otur yerine. Haytaya uzattı parmağını. Sen, çalışamadım. Refüzeye döndü. Sen, ezberleyemedim. Sen, bu işarette palamutaydı. Arz etmiştim efendim, fasulye dokunduğu için. Sen, Kalem Şakir'i gösteriyordu ama Şakir başını pencereden yana çevirmişti. Sen canım sen. Parmak Şakir'in yanağından kayarak ineğin gözlüğüne uzandı. Evet sen. İnek hepimizi şaşkına çeviren bir yüreklilikle kalktı, küt küt yürüyerek sınıfın ortasına dikildi. Dikilmesiyle de o beldi diye başlaması bir oldu. Tek yanlışsız okudu bütün şiiri. Şaşkınlıkla otur bile diyemeyen Piyale İhsan'ın önünden yine aynı tok adımlarla yürüdü, yenilgiye uğramış bir takımın şeref golünü atmış bir futbolcu gibi geçti yerine.